Herkese merhaba dostlar, bugün hesap serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün farklı bir yöntem ile buradayım. Eğer bu yöntemle ile yapamazsanız kanalımdaki ilk videoyu izleyebilirsiniz. Bu arada altı yüz U C çekilişimiz var, katılmak için ekranda yazan şartları yerine getirin. Şimdi videoya geçelim. Bu video eğitim amaçlıdır. Videonun bazı kısımlarına güzel hesaplar bıraktım, onları alın ve sizin olsun. Hesap tanıtımı bittikten sonra yapacaklarınızı göstereceğim. Öncelikle böyle bir site açıp kullanıcıya atıyorsunuz ve kullanıcı linki açıyor. Böyle bir hile menüsü çıkıyor, buradan I D giriyor ve bazı işlemleri yaptıktan sonra bir menü daha geliyor, oraya da I D yazıyor ve giriş başarılı diyor. Biraz aşağıya kaydırınca bir site linki ve bir kod var. O kodu oraya girdiği zaman hesap çalınıyor ve çoğu kişinin hesabı da böyle çalınmıştır. Ekranda hesap çalma suçu ve cezası bulunmaktadır. Lütfen hesap çalmayınız.